Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Roblox oynuyoruz ama herkesi trolleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Herkesi trolleyeceğiz. Bu videoda çok eğleneceğiz. Evet. Bir tane ilk yüklediğim bir video var. Squid Game. Arkadaşlar, Squid Game. Squid Game. Cam oyunu. Yazdık da. Dur dediğim orada çıktı. Dur. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi bu oyuna gireceğiz. Herkesi trolleyeceğiz. Yanlış söylemiyorum. Herkesi trolleyeceğiz. Nasıl trolleyeceğimizi şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Çok fena trolleyeceğiz var ya. Diyeceksiniz ki bunu ben de yapayım, herkesi trolleyeyim. <laughs> Hemen aşağı düştüm de. Neyse dur. Basta kalışmayacağım arkadaşlar. Basta kalışmayacağım çünkü basta camlar az yani. Onun dur şöyle. Şöyle geçersek de. Hepsinde böyle de olamaz ki oğlum. Çok az kalmıştı arkadaşlar. 0 kazandı. Yazıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar bugün. Neyi uçacağız lan daha? Arkadaşlar dünyadan düştük. Dur ben bir leşit çekeyim. Oh bey, duyulduk. Benim önüme geçen var. Dur o kişiyi hemen geçmem lazım arkadaşlar. Beni geçemem. Arkadaşlar onları hemen geçeceğiz. Evet hemen ya, dur geçeceğiz. Yanlış duymadınız, hemen geçeceğiz. Geçelim şunları bir. Yani herkes duysun, yetişiyorum. Bekleyin, yetişiyorum. Şimdi evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar trolleyemedik. Çünkü adam trollüme kanmadı. Var ya, kansaydı çok güzel olurdu.
Arkadaşlar bakın orada işte benim hemen hızlı hızlı geldiğim gözüküyor. Evet. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Atlayasına dikkat etmek istiyor. Şimdi atlayacak. Hangisini atlayacağını yarışmacı ve yarışmacımız düşünemedi. Ve yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Atladı. Mükemmel bir atlayış. Herkes şaşkın atlayıştı. Evet, omuz ve baş sallama. Evet ve Yaşar görünüyor. Evet.
Kafamı büktü. Oğlum yarışmacımız Yaşar ya, anlamıyorum. Neyse. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Tutunamadım arkadaşlar. Yine oradan tutunacaktım da neyse tutunamadım. Tutunacak. Neyse. Arkadaşlar bakın ne kadar hızlı geliyor. Evet. Nazar çarptı. Nazar çarptı tabii ya. Neden aklıma gelmedi ki? Arkadaşlar bir daha yenilirsek video bitmez, bu iş bitmez. Oyunlar bitmez, bu savaş bitmez, reklamlar bitmez. <laughs> Arkadaşlar başka artık çok yorum atarsanız yani ben yorumları okuma videosu da yapacağım. Bir tane kişi bana yazmış ki Doğukan kaç yaşındasın yazmış. Tabii ki de o, arkadaşlar o videoyu izleyin. Bilmiyorsanız vallahi söyleyemem. Şimdi cüce falan derler mi? Kuduruyum. Neyse. Aslında çok da küçük bir yaş değil ya. Kaç yaşındayım söyleyeyim mi arkadaşlar? 7 yaşındayım. Biz de 6 yaşında video çekmeye başladık. Şimdi 7 yaşına geldim, hala video çekiyorum. Bu da işte.
Değil mi arkadaşlar? Benim söylediğim değil. 6 yaşından 7 yaşına kadar video çekmeye başladım. O zaten video. Eyvallah, ben gidiyorum. Vallahi video burada bitmiştir kanka. Bitmemiştir. Şimdi bitecek. Hep şöyle savaş videosu çekince şöyle yapıyordum arkadaşlar. Şu hareketi yapıyordum. Yarışmacımız Yaşar.